19 ayda Kütahya Belediyesi neler yapmış neler. Siz de bir bilseniz Kütahya Belediyesi'nin 19 ayda neler yaptığını. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Belediye seçimlerinden önce seçim vaadi olarak açıklanan 130 projenin %40'ının değerlendirildiğini belirten Belediye Başkanı Alim Işık, 19 aylık icraat döneminde projelerin %40'ı ya başladı ya tamamlandı. Geriye kalan %60'ını da kalan 3,5 yıl içerisinde planlandığı şekilde tamamlayacağımıza inanıyoruz dedi. Seçimden önce Kütahya'ya vaat edilen projelerin gidişatı hakkında güncel verileri paylaşan Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, Kütahyalı vatandaşlara toplamda 130 projenin sözünü verdiklerini ifade etti. Bu projelerin %40'ını tamamladıklarına veya başladıklarına dikkat çeken Başkan Işık, geriye kalan %60'ını da kalan 3,5 yıl içerisinde planladığımız şekilde tamamlayacağımıza inanıyoruz. Ciddi işler yaptık. Özellikle sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde ciddi taahhütlerimiz vardı. Onların hemen hemen hepsini yerine getirdik. 2019 yılında 5000, 2020 yılında 8000 aileye yardım elini uzattık. Sosyal yardım projelerimizi uygularken çok mutlu olduk, çok da duygusal anlar yaşadık ifadelerini kullandı. Sırayla devreye sokacağız. Kütahya Belediyesi bütçesinin yarısından fazlasının yatırım projesine ayrıldığına vurgu yapan Başkan Işık, planladığımız projeleri sırayla devreye sokacağız. Geride bıraktığımız 19 aylık icraat döneminde kişi başına ortalama 2500 TL borçla devraldığımız belediyemizi 1500 TL borçlu belediyeye düşürdük ve kişi başına 1000 TL'lik yatırım yaptık. 253 bin nüfusa yansıtarak 250 milyon TL'nin üzerinde sermaye yatırımı, 250 milyon TL'nin üzerinde de borç ödemesini gerçekleştirdik. Gittikçe rahatlıyoruz, daha da rahat hizmet vereceğiz dedi. Yeni yatırımlar yapıyoruz. Muhtarlık ziyaretleri hakkında da konuşan Alim Işık, 66 mahallenin tümünün alfabetik sırayla ziyaret edildiğini açıkladı. Kütahya'nın 7000 yıllık tarihi olan kadim bir şehir olduğunun altını çizen Profesör Doktor Alim Işık, Kütahya'mız Ankara, İzmir ve Antalya İstanbul güzergahının tam ortasında bulunuyor. Yeni yatırımlar yapıyoruz, yeni tesislerimiz hazırlanıyor. Kütahya'dan geçen her yolcu birkaç saatini burada geçirmeli.
Yöresel ürünlerimizi tanıyabileceğiniz ortamlar hazırlıyoruz. Türkiye'den ve yurt dışından misafirlerimizi Kütahya'da ağırlamak bizim için onurdur ifadelerini kullandı. 41 milyonluk destek. Vaat edilen projelerin yanı sıra belediye eliyle yürütülen projeler sayesinde 2020 yılı içerisinde Zafer Kalkınma Ajansı ve ilgili bakanlıkların desteği ile Kütahya'nın 41 milyon TL'lik hibe desteği aldığı açıklandı. Kütahya'da dijitalleşme ve yaratıcılık ekosisteminin geliştirilmesi, belediye üniversite el ele Kütahya için güçlü bir geleceğe, Kütahya Zanaat ve Halk Sanatları Deneyimleme Konağı, Dumlupınar Çini Festivali, Yenilenebilir Enerji GES, taş ve gümüş takıya dönüşüyor. Engeller Kalkıyor projeleri 2020 yılında şehre 41 milyon TL'lik girdi sağladı. Kütahya Belediyesi'nin üretken belediyecilik anlayışı sayesinde projeler aynı zamanda birçok vatandaşa istihdam sağlayacak.